Ben bebek değilim.
Hayır bak kocamansın, bak ne kaldırıyorsun bak. Oğlum o seni kızdırmak için söylüyor.
Ben de yapabilir miyim?
Araba geliyor. Bekle.
Ben de yapacağım. Hayır. Önce ben aldım baba.
Oğlum yere şeyleri sürtüyorsun ama bak. Dik tutman lazım. Kaldır ha.
Böyle mi?
Evet.
Ya.
Tamam beraber ikiniz de tutun. Tut sen de Ali Kemal.
Sezar birazcık daha araba var bekliyorum. Baba dur.
Tut benimle beraber.
Hayır.
Yukarıda arabamız.
Ya bana yardım etme. Ya ikimiz tutacağız.
Tamam buraya kadar sen taşıdın. Bekle bekle kırarsın.